Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Games kanalına hoş geldiniz. FIFA Online'da envanterlere bakıyoruz. Öğelerde açacaklarımız var. Bu kartları açalım diyoruz hep birlikte. Birçok promosyon kodunun da açıklama kısmında ulaşabildiğinizi söylüyoruz. Gene her zamanki olduğu gibi paralardan başlayalım. Birikmiş paralarımız var. Bunları bir alalım, şöyle bir ortalıklardan temizleyelim. Şu antrenörlük puanı da alalım. Altın toptan iyi bir oyuncu çıkartabiliriz belki. Ver düzgün bir kart. doksan beş zannettim. seksen beşmiş. Şurada şanslı paramız var. Buradan bir açalım. bir buçuk milyon çıktı. Gayet güzel. Şurada anahtarlarımız on olmuş. Bronz top pek etkili bir şey vereceğini zannetmiyorum. seksen üç verdi. seksen iki, yetmiş yedi bunları geçiyoruz. Şu yıldız jetonlarıyla ilgili de kaç yıldız jetonumuz var, bunlara bakmadık. Şunları sonradan zaten alacağız. Evet arkadaşlar, bu kutu çok önemli. Sizler de bu kutudan temin edin. Zaten ücretsiz alıyorsunuz, anahtarla açıyorsunuz. Şurada gördüğünüz doksan beş üzeri oyuncu size on numara katkı sağlayacak bir oyuncu oluyor arkadaşlar. Genelde ben iki kez çıkardım. İkisinde de çok etkili milyarlık oyuncular çıkıyor. Bilginiz olsun. Bu sefer pek işe yaramadı. Ama genel itibariyle işe yarıyor. Bilginiz olsun. Şimdi oyunculara geçelim. Şuradan bir seksen beşi bir yoklayalım bakalım. Kim çıkacak görelim. Yürüyen çıktı. Koşan tabii ki her zamanki gibi tercihimiz ama listing bu oyuncularda genelde yükseltmeye filan satışlarda kullanabiliyoruz. seksen üç üzerine deneyelim. Pek bir şey vereceğini zannetmiyorum ama gene bir yürüyen çıktı. Gayet güzel. Geçelim hızlıca. Çünkü pek iyi oyuncu değil. Şuradan ne geliyor? Ama forma vermiş galiba. doksan sekizlik, doksan ikilik var. Onu deneyeceğiz. Buradan ne gelecek? Bakalım. Koşan mı dedik ama yürüyen çıktı. seksen dokuzluk çıktı. on milyon üç yüz.
Gayet iyi. Şu doksan ikilik kaldı galiba elimizde bir tek. doksan ikiliyi deneyelim. Bir koşturan çıkartalım ya. Bu. Evet. Bir koşturanımız geldi. Orta saha. Kim geliyor? doksan üçlük geldi. Oscar geldi. on dört milyon üç yüz. Fena değil. Bunları zaten arkadaşlar bakmıyoruz. Sonradan ben açıyorum onları. Pek bir şey kalmamış burada. Şu videoyu sonlandırmadan jetonlarımız iki bin iki yüz kırk dörde ulaşmış. Özel teklifimiz var. Tabi biz bunları alamıyoruz arkadaşlar. Parayla alınıyor çünkü. Ee, burada ne gelmiş? yüzde yüz. Ha, para. Para kutusu bu. altı yüz, bunu zaten almıştık. Daha önce kullanmıştık. yedi yüz elliyi belki deneriz gene arkadaşlar. Bir tane bu videoya sıkıştıralım mı? Ne dersiniz? yedi yüz elliyi bir tane belki üst sınıf bir oyuncu çıkartırız. Burada oyuncularda şu paketlerde ne var? yüzde yirmi beşi bizim klasik paket yüzde yüzü karşılıyor ama çok etkili oyuncu çıkartamıyoruz buradan. Bu ne? yüzde otuzunu veriyor. yüzde otuz bu da. Bunlar iyiymiş ama bunlardan alamıyoruz. Sezon paketi var. Bir tane belki bundan yapıştırırız. Kaçtı o? sekiz yüz. Bundan alınabilir arkadaşlar. üç bin beş yüzden de alamıyoruz. Para istiyor. Bunlar zaten direkt parayla alınıyor. Bizim sezonluk paketimiz işe yarar. Klasik paket kaç bu? altı yüze sekiz yüz. Değmez. Değmez. sekiz yüz verip bunu alırız. Ama ilk önce şu ee, buradan şunu bir alalım. Yüzlük oyuncu verebiliyor çünkü. Yani genelde doksan üç üzeri bir tanesi çıkıyor. doksan beşlik belki kaparız. Veya yüzlük alabiliriz. Şuradan yedi yüz elli verelim, alalım hemen. Aldık arkadaşlar. Onaylayalım. Bakalım. yüz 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 diyelim. yüz gelsin arkadaşlar. yüz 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 yüzlük bir oyuncu ver. doksan beşlik geldi maalesef. O da hiç yoktan iyidir tabii ki. Bir deneyelim bakalım. Açalım bir tane. Gene koşturan olacaktır zaten.
Etkili bir oyuncu çıksa süper olur. Sol açık çıktı. doksan altılık yüz seksen iki milyonluk Sancho geldi. yüz beş hızı var arkadaşlar. Bu da Sancho da iyi bir oyuncu. Fiyat açısından da iyi. Şimdi bir jeton daha kullanalım. Nerede bu? Mağaza kısmından. Ee, bin dört yüz doksan dört. Hmm, ikisini birden kaldırmayabilir. O yüzden şurada sezon paketini bir deneyelim. Birçok oyuncu açmış olacağız burada. Bakarsanız buradan tutar şansımız. Şunu alalım bakalım, onaylayalım. Evet, on milyonluk beş tane geliyor. elli milyon. Buradan aldık. doksan beş, doksan altı, doksan dört var. Şu doksan dörtlüyü bir kullanalım. Hepsinden koşan çıkartırsak süper olacak. Evet, bir koşan daha geldi. Bakalım kaç. Forvet geliyor. doksan dörtlük geldi. İshak işimize yaramaz ama yükseltmelerde kullanabiliriz. doksan beşliği yoklayalım. doksan altıdan etkili bir şey çıkar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir koşan daha. doksan altıdan doksan yedi doksan sekiz çıkarsa o bizi sürükleyecektir ama hep yani üzerini vermiyor. doksan beş artı diyoruz ama olmuyor arkadaşlar. Yani doksan beşte doksan beşi veriyor. Bu doksan altı diyor, bakalım doksan altı mı verecek, yüksek mi verecek, hep birlikte göreceğiz. Bir koşan daha geliyor tabii ki. Bu galiba defans, evet, stoper geldi. doksan altı geldi. Marcano elli sekiz binlik, elli sekiz milyonluk geldi. Ee, yıldız jetonumuz ne kadar kaldı? Bir bakalım arkadaşlar. Şuradan gir. altı yüz doksan dört alamıyoruz. yedi yüz elli miydi bu? yedi yüz elli. Şurada hedeflerden toplayabiliyor muyuz acaba? Biriken var mı burada? Burada birikenler varmış galiba. Bakalım. Tamam dedik. Şu, e, mağaza. Evet, bin yüze çıktı. Güzel. Şuradan tekrar bunu bir alalım. Videonun içine sıkıştırmış olalım. Buradan bu sefer yüz gelsin. Bu sefer yüz gelsin. Hadi bakalım şansımıza. Bu sefer yüz gelsin diyoruz. yüz, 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 yüz. Ver yüzü. doksan beş verdi gene.
Bakalım bundan ne çıkacak. Bir türlü çıkartamadık yüzü arkadaşlar oradan. Koşan da açtırdık. Forvet geldi gene. Gene doksan beşlik. otuz milyonluk oyuncu geldi bu sefer. Pek etkili olmadı arkadaşlar. Daha da yok zaten. Artık bundan sonra yeni yıldız jetonlarında, paket açışlarında karşılaşmak dileğiyle diyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better